Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Sağlık Bakanı'nın mecliste sorulan bir hemşire atamasına yanıtından bahsedeceğim. Şimdi bu yanıtta arkadaşlar e, diyor ki iki bin yirmi beş yılında ilgili kurumlar tarafından bakanlığımıza verilecek kadro ve pozisyon durumuna göre ve sağlık tesislerinin talep ve ihtiyaç durumu göz önüne alınacak hemşire unvanında sağlık personeli planlaması yapılacaktır diyor. Yani tabii ki bu videoda e, daha doğrusu bu Sağlık Bakanı'nın verdiği cevapta hemşire e, unvanının geçme sebebi soran arkadaşın hemşire ataması yönünde bir soru sorması. Ama burada genel olarak baktığımızda e, ortaya ne çıkıyor? Yani atamaların iki bin yirmi beş yılında olacağı ile ilgili bir sonuç çıkıyor. E, maalesef yani iki bin yirmi dört ile ilgili bir e, yani bir cümle söylememiş. iki bin beş yirmi, iki bin yirmi beş yılı diye e, belirtmiş arkadaşlar. E, ayrıca tabii burada kadro ve pozisyon durumuna göre demesi de yani ihtiyaç ihtiyaca yönelik bir alım yapılacağı. Zaten de genelde e, bu şekilde oluyor atamalar. Yani her hastane, her kurum e, bir ihtiyaç listesi belirtiyor. Bunlar toplanıyor. Bütçede konu bütçede e, bütçe planlamasına göre bu atamalar yapılıyor arkadaşlar. Yani burada çıkaracağımız e, özet sonuç, atamalar iki bin yirmi beş yılına kalmış görünüyor maalesef. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.